Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ramazan Kaynak. Smart Power inverterin <clears throat> dün videosunu çekip YouTube'a koymuştum. Fakat e, wattını soranlar olmuş. Hani neden açmadınız, neden e, kaç watt olduğunu burada bize göstermediniz diye yazı yazanlar olmuş. Ben videoyu sildim. Tekrardan çekiyorum şu anda. Arkadaşlar genelleme olarak kısa bir bilgi vereyim. Bu cihaz tam sinüs olarak gösteriliyor ama maalesef bu cihaz tam sinüs değil. E, modifiye sinüs bir cihazdır. E, bu konuda çoğu kişi aynı şeyi söylüyor. Yani bunu bilerek alın bu cihazı. Bu cihazın üstündeki işaret ve yazı sizi aldatmasın. Bu cihaz modifiye sinüs, kare sinüs. Evet arkadaşlar, şimdilik e, bu cihazın üç bin watt olduğunu aslında ben de e, çıkacağını tahmin etmiyordum. Fakat aletin içerisinde e, modifiye sinüs kartının üzerinde bir potans var arkadaşlar. Bu potans cihazın wattını ayarlıyor, bilginiz olsun. Hani e, potans sonuna kadar kısık olursa beş yüz watt'a kadar cihaz çalışıyor. Sonuna kadar açarsanız üç bin üç bin beş yüz watt'a kadar bu cihaz e, destek veriyor, bilginiz olsun. Hemen içerisinde ufak bir potans var. Cihazı açıyorsunuz. Dediğim gibi modifiye sinüs kartının üzerinde mavi bir potans, minik. Evet arkadaşlar, hemen cihazın açılışına geçmeden önce şöyle size göstereyim. Osiloskopum bağlı. Osiloskopum geliyor. Şöyle alttan trafomuza, trafomuzdan da invertörümüzden çıkış alıyor. Evet, şu an açılışını yapıyorum. Takalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kare sinüs. Burada bir kablosu var. Bu kablo da hemen şu arka tarafta kelebeğe takılıyor topraklama alması için. Kablonun da bu ucunu prizin topraklama, tabi binanızdaki topraklama gerçekten topraklama ise, topraklama varsa topraklamayı buradan alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, kendi akülerim benim A G M akü, çok kaliteli aküler. Yalnız şunu da size belirtmek istiyorum. Ee, bu makine iki bin watt çekiyor. Birincisi bin ile bin iki yüz arası, ikincisi de iki bin watt çekiyor. Fakat kablolar zayıf olduğu için iki bin wattı görmeyebilir, bilginiz olsun. Kablolar hem uzun hem ince kablo. Şu anda elimde bu vardı. Denemek amaçlı, size göstermek amaçlı ee, bağladım. Şimdi bunun hemen bir provasını yapacağız. Provasını yapmadan önce de şunu da söyleyeyim. Şu kartı görüyorsunuz. Bu kartta inverteri öyle derin bir yerlere koyarsanız içerilere çalıştırmak için dışarıya bir e, buton koymuşlar. Kabloyu takıyorsunuz. Dışarıya bir yere monte ediyorsunuz. Buradan açıp kapatıyorsunuz. Bu sadece o işe yarıyor. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi cihaz Hemen şunu sıfır kademeye alayım. Şu anda ısı kapalı. Açıyorum cihazı. Bu soğuk. Şimdi sıcağını açıyorum. Şu anda bin dört yüz watt'a ulaştı. bin dört yüz watt'ı rahatlıkla gördü. Cihazım e, arkadaşlar iki bin watt'a kadar aslında açardım ama dediğim gibi kablolarım desteklemiyor. Şu anda bayağı ısınmışlar. Yani bu cihazı almak isteyenler şöyle söyleyeyim size. E, modifiye sinüs olduğunu bilsinler. Üstündeki tam sinüs yazmasına ve işaretine bakmayın. Bu cihaz modifiye sinüstür. Çalıştıramayacağı şeyleri ben size söyleyeyim. Sadece buzdolabı ve kombiyi çalıştırmıyor. Onun dışında ne isterseniz çalıştırır. Sadece e, bunun modifiye sinüs olduğunu bilin. Ona göre alın. Sitedeki, sitede, e, sitede de bazı yazılar var. Banggood sitesinde. E, bu cihaz işte ben aldım tam sinüs diye, işte kare sinüs çıktı. Oradan da cevap vermişler. Cihaz tam sinüs değildir, modifiye sinüstür diye yazmışlar tekrardan. Bilginiz olsun. Almak isteyen arkadaşlar bu şekilde alsınlar. Bilginiz olsun. Hayırlı günler.